Merhaba arkadaşlar. Bugün Hearts of Iron dört serimize devam ediyoruz. Nazi Almanya'sı. Evet. Continue. İşte. Evet. <clears throat> Evet. Bakalım. Ben fokus eklemeyi unutmuşum ya. Vallahi unutmuşum. Gurur için. Anladım. Neyse. Şimdi e, bakalım. Evet. Şimdi de bu yoldan gidiyoruz. Evet, devam ediyoruz. Eee e, e, Aha. Ana. Kaza Komünistler kazanıyor. Gittik, bittik biz ya. Komünistler kazanıyor. Neyse. Evet, hıp hızlı başladık oyuna. Uzatmayalım. Evet. Polanda'yı alacağımız doğru, yani Polonya'yı alacağımız doğru. Ama şu adam, şu iki adamdan dolayı alamıyoruz. Gerçi daha Anschluss yapmadığımız için bunlar bize tam olarak kızgın değil hala. Neyse. Ama şaka bir yana faşist İspanya gidiyor. Gidiyor. Gitti gidiyor, gitti gidiyor. Oh oh yeah. Gitti gidiyor, gitti gidiyor. Ben kabul etmedim. Gelsene biz bir neyse çarpıyorlardı zaten. Neyse Fransa. Senin fokusun iyidir. Senin fokusun iyidir. Senin fokusuna bakalım. Oh, hu, hu, hu.
O. Dur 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 dur. Oo. Select the twelve. Ee, bakalım. Yok, hala yeterli değil. Yakında çok yeter. Tamam ya. Tamam. Anladık. Evet. Şimdi bin dokuz yüz otuz yedi. Bunda acaba bin dokuz yüz otuz yedi ile ilgili bir şey var mı? Yok. Yokmuş. Hayır. Yok. Hayır. O. Eee. Dur. A. Aa. Uuu, dışarıda çok kar yağıyor. Sevgili arkadaşlar. Kanalımızı takip eden arkadaşlar. Evet. Evet. <clears throat> Şimdi devam ediyoruz. Neyse. Bizim o armilerimiz öldü. Geri dönün.
Zeigt es ihnen!
Ee, geri dönün siz. Hayır, geri dönemiyorlar. Generalimizi öldürmeyin bari. Aha. Dışarıda şu an çok kar yağıyor. Ama bayağı da kar yağıyor. Yine tutmaz bence. Tutmaz. Evet, tutmaz. Ya ben ilerle ya. İlerle, ordumuz hiçbir işe yaramıyor. Şuraya ilerle. Hmm. Alçak.
Auf geht's!
Ne, bizim ordunun nerede olduğunu bilmiyorum. Aha.
Rückzug!
Valencia'ya doğru, ama Valencia'ya doğru bir yolculuk yapacak sonra. Hatta
Ziehen uns zurück!
yok yok.
Zurück!
Ya arkadaşım tamam, uğraşmıyorum ben bu orduyla. Eninde sonunda ölecek sonu zaten bu ordu. Dur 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 dur. Kim ya? Aa! Yarman var hanemi.
Ah, ordularımız orada yalnız başına kaldı. Ordularımız nerede? Ana, tek kişi kalmış. Yok olduk. Aa, bir... Hı. Tamam. Anladım. Anladım. Ee, gemi? Yok ya. Yok. Yıllar yılları kovalıyor. Biz hala bin dokuz yüz otuz yedi yılındayız ama. Dur dur. Dur. Yugoslavya mı? Ha, bize pek sıkıntı yapmaz. Yapsın gittik işte. Yugoslavya bizim umurumuzda değil. Al. Dur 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 dur. Aa, Ançulus. Ançulus. Allah'ıma şükür. Ançulus. Ançulus. German Barakanımı yaptıktan sonra hemen Ançulus yapıyoruz. Ançulus. İşte bu. Hukuk, evet. Dur dur dur. Tamam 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 tamam. Evet. Ançulus yapıyoruz. Ançulus. Hadi. Ançulus yapmadan bu videoyu bitirmek yok. Ançulus yapalım, ondan sonra videoyu bitirelim. Zaten e, videoda sekiz dakika olmuş. Evet. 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 Evet evet diyerek bir çözüm yolu yok. Dur, bizim o, o, ordu öldü mü? Ordu. Ordu cevap ver. Ordu öldü. Ordu öldü. Ordu öldü. Çamlak çömlek patladı. Neyse. Fazla uçurduk yani. Uf, videolar on dakika on dakika olacak. Evet. <coughs> Ah. Evet.
<clears throat> Evet. Anschluss olmak üzere. İttifakımıza seni de ekleyeceğim. İtalya ama nasıl ekleyeceğim onu bilemiyorum. Seni bir şekilde ekleyeceğim. Ekleyeceğim seni. Yugoslav. E, a dur. A dur. E, e. Evet, devam ediyoruz. Anschluss. Evet, izleyicilerime Anschluss'u göstermem lazım. Aa, yağmur yağıyor. Şu an İstanbul'dayım. Zaten hep İstanbul'da yaşıyordum. İşte bu. Avusturya bizimdir. Avusturya, gördüğünüz gibi Avusturya Almanlar dolu. Şunu başlatıyorum. Ama videoyu bırakıyorum. Evet, dur. Haydi kalın sağlıcakla. Yani bay bay.